Pahalılıktan vallahi otuz liraya biber olur mu?
Hiçbir şey yok.
Bu çantanın içinde şu an iki yüz lira.
Evet ha.
otuz lira biber çok mu kızım?
Çok vallahi bana çok geliyor.
Pahalı değil kızım. Poşetin kilosu pahalı, mazot pahalı. Bizim geliş gidişimiz pahalı. Aynen.
Aylığından geçinmeye uğraşıyoruz ama.
Siz koyabildiniz mi buzdolabınızda bir şeyler, kış için hazırlık yapabildiniz mi kış?
İşte yok, az az koyduk gene de öyle evvelki gibi değil. Değil.
Neden, fiyatlar mı çok?
Değil, fiyatlar çok geliyor kızım.
Çıkabiliyoruz mu her hafta pazara?
Kimi çıkıyoruz, kimi çıkmıyoruz kışın.
Yani benim maddi durum biraz iyi olduğu için koyabildim ama çok pahalı.
Ne kadar üzüm mesela sordunuz biraz önce?
on dört lira. on dört ne onu da anlayamadım.
on dört lira.
Yani iki yüz iki yüz elli.
Yetiyor mu?
E, yetmiyor tabii ki.
Çok pahalı ya. Gerçekten.
Pahalı.
Çok pahalı.
Ama esnaf ne yapsın?
Esnaf sapsın diyor. Hani yukarıdakiler düşünsün ya. Emekli kaç para maaş, para maaş alıyor emekli de yani şey yapıyor yani. Bir kilo domates aldım bak. Bir kilo on lira.
domates bak.
on lira yani.
Almadım da on iki lira diyor.
Esnafın işi de zor. Zor, esnafın işi de zor yani. Zor. Vallahi işte bilmiyorum yani hükümet düşünmesi lazım bunu. Büyük, yukarıdaki büyükler düşünmesi lazım.